Yolculadın mı kocanı?
Yolculadım.
Uu. E kız nedir bu sıfatının hali? Böyle yüzünden düşen bin parça. Hemen mi özledin?
Yok abla ondan değil de giderken şey dedi. Hakkını helal et. Polisler öyle dermiş.
Eder.
Ne bileyim abla. Hem çok korktum, dua ettim. Hem de gurur duydum.
Oy güzelim benim. Sen merak etme. Allah'ın izniyle hiçbir şeycik olmaz. Allah kem gözlerden saklasın sizi. Sen endişe etme.
Baba bak nereye kadar çıkıyorum.
Aslan oğlum benim. Sen böyle sallanmaya devam etmeye gerek yok. Ha böyle kendi elinde çıkarsın uzaya.
Tahir.
Efendim?
Benim kafam çok karışık.
Nasıl yani?
Yani bir yandan annemin dediği şu herkese yardım etme meselesini düşünüyorum. Bir yandan da
Bir yandan da
Melek. Yani ben onun yanında hiç olamadım. Ben bencillik mi etmiş oluyorum? Vurdum duymazlık mı etmiş oluyorum? Yani yaşadıklarımız birbirine benzer şeyler. Ben kendi dünyamı kurup ona sırtımı dönmüş mü oluyorum?
radyolara çıkan, derneğe koşturan, iki lafından biri melek olan kadın mı diye bunu? Nefes.
Ya ne bileyim, bir şeyler yanlışmış gibi geliyor işte.
Nefes. Bak melek için yardım isterlerse biz koşarız. Ferhat zaten yanlarında. Fikret abi hakeza öyle. Sen hiç canını sıkma.
Sahi mi söylüyorsun?
Nefes. Sen benim ömrü hayatımda tanıdığım en vicdanlı, en yardımsever kadınsın.
Neden sen söyleyince ben hemen inanıyorum? Yani sen söyleyince her şey doğruymuş gibi geliyor. Gün gibi her şey berraklaşıyor.
Vallahi onu diyemeyeceğim. Sır bu nefes, sihirbazlar sırlarını söylemez.
Çanta nerede?
Abi yemin ederim çarptılar.
Çanta nerede?
Abi diyelim ya işte. Çarptılar diye.
Herkese, her şeye yetişmeye çalışan insan. Bazen en yakınındakine, bazen de kendine geç kalır.